Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle sürpriz yumurtaları açacağız. Bir sürü sürpriz yumurtamız var. Haydi başlayalım hazırsanız.
O kalkan ya kalkan ya kalkan.
Başlıyoruz. Öncelikle bu sürpriz yumurtamızdan başlayalım. Neymiş bakalım? Pril sürpriz yumurta. Açıyoruz.
Kendine olacak.
Hadi bakalım.
Bunu kalkan
Bakalım neler var içinde.
Hayır
Aa,
kalkan çıktı.
ne? Sürpriz legolarımız varmış.
Ay, ben, ben.
Bir de kaykayımız var.
Yine kapımız var.
Şimdi yeni bir sürpriz yumurtaya geçelim bakalım. Memoş, hangisini açalım?
Ay şuraya.
Hangi renkten başlayalım?
Ay bir basayım.
Bence bu sürpriz yumurtayı açalım.
Ben de çıkış uçaya
Hadi bakalım nasıl açılıyormuş. Açıyoruz.
Diyoruz. Şimdi bu şurada çıkacak.
Evet, bakalım ne çıkacak sürpriz yumurtadan.
Onu çıkış çıkartacak.
Evet, bir kısmı çikolata. Açalım bakalım neler var.
Okay.
Bir tane oyun matına benziyormuş.
Hangi şurada?
Evet, bakalım neler çıkacak içinden.
Çıkacak içinden mi?
Hemen bakalım. Aa, oyuncak kız bebekler için matlar var.
Aa, hayır o çıkartacak ki. Bu anne çıkartacak ki.
Hologramlar varmış. Evet, bunlar çikolata değil.
Buna çikolata değil.
Bakalım burada ne var?
Hayır onlar ne çikolata değil. Bu anne, anne buna çikolata değil.
Aa, açıyoruz hemen.
Açıyoruz hemen. Anne çok.
Açalım bakalım. Burada da çikolatamız varmış.
Burada bir çikolata varmış.
Evet, bunu daha sonra ham ham yiyeceğiz.
Yuvaya kavurdu. Yuvaya kayıyor.
Şimdi sıradakine geçelim bakalım burada ne varmış.
Yuva ne varmış?
Cosby Box. Açalım mı?
Boy boy ne?
Açalım.
Açalım.
Açıyoruz.
Aa, bırakamıyorum.
Bakalım neler çıkacak. Heyecanlandık mı Memoş? Aa, bakalım ne çıkacak.
Çıkacak mı? Çok istedim.
Aa, burada bir şekerleme varmış.
Abi burada bir çıkayı varmış.
Bakalım buradan ne çıkacak?
Bakalım buradan ne çıkacak?
Hemen açalım.
Mama ne çıkacak? Bunu çıkarayım bol bol.
Bakalım ne çıkacak, oyuncağımız nedir? Bir tavşana benziyor.
Tavşan diyor. Tavşan diyor. İçinden araba çıktı, içinden araba çıktı.
Evet, şöyle bir tavşanımız çıktı. Hadi oynayalım. Şimdi ne açalım? Bakalım burada ne var? Aa, uzay gemisi.
Ancak gemisi.
Bakalım bu nasıl çalışıyor?
Hayır, uçuyor, uçuyor.
Neler var içinde? Aa, içinde bir uzaylı var.
Uçuyor var.
Evet, bakalım nasıl çalışıyor?
Uçuyor, uçuyor, uçuyor.
Nasıl bir şey bu? Aa! Aa, dönüyormuş. Çok güzel bir şey bu. Evet, dönüyor. Uzay gemimiz dönüyor ve durdu. Bu bir uzay gemisi.
Uçuyor sen de gidiyor. Uçuyor.
Bakalım burada ne varmış.
Evet, uçuyor sanıyor.
Bakalım burada Kinder.
Anne, saya kayın.
Evet, bakalım açalım.
Burada saya kayıyor.
Aa, üç tane yumurta.
İçen uçuyor.
Kinder Joy.
Ben uçayı versene.
Tabii ki hemen açalım.
Ben bunu değil.
Hemen açalım bakalım.
Aç, açma, aç, açma.
Burada çikolatamız var.
Bunu açma.
Bakalım sürpriz yumurtamızdan ne çıkacak? Burada çikolatamız var.
Kocaman.
Evet, bakalım neler çıkacak sürpriz yumurtamızdan. Bakalım neler var.
Anne sormadı.
Çıkartmamız var. Bu bir dinozor.
Anne sordu. Bak işte böyle.
Evet, burada da dinozorlar var.
Buraya şuradan var var.
Bakalım nasıl bir oyuncak bu.
Hemen yapalım bu oyuncağı. Aa, ne güzel bir oyuncak bu.
Araba çıktı.
Evet, sıradaki sürpriz yumurtamız geliyor. Bir şapkalı yumurta.
Çıkıyor.
Şapkası.
Da.
Hemen bakalım. Bu yumurtamızın şapkası da varmış.
Şey uçaya sana. Şey şey uça.
Açalım bu yumurtayı.
Şey şey uça.
Bakalım, hemen açalım bunu.
Baba şey şey uça diyeceğim mi?
Evet, şapkalı yumurtamızı açıyoruz.
Tamam, uçaya diyoruz.
Bakalım ne çıkacakmış.
Çıkacakmış.
Aa, şeker çıktı.
Araba çıktı.
Burada bir cetvelimiz var. Şekilli üçgen, beşgen ve burada başka bir oyuncağımız var. Hemen dönüyormuş. Kapatalım şimdi.
Baba sayamı şimdi?
Ayaklı şapkalı yumurtamız da burada dursun.
Takmışın odaya vaya.
Aa, burada ne varmış? Toy Box'un Lollipop sürpriz yumurtası.
Şimdi odası.
Evet, açalım mı?
Açayım odayı.
Açalım hemen. Bakalım neler varmış.
İvan mıymış?
Bakalım. Aa, içinden neler çıktı?
Aa, çıktı mı? Şimdi odada.
Evet, burada bir çıkartmamız var.
Orada orada orada. Hayır.
Burada da bir lollipop şekerimiz.
Cibon. Cibon çıkamıyorum.
Evet, bakalım burada bir sürü oyuncak dinozor var.
Evim da var. Oyuncak diyordan var.
Bakalım hemen.
Efendim diyordun mu?
Aa, küçücük kırmızı dinozor.
Kırmızı diyordu.
Evet, burada da farklı bir dinozor varmış.
Biz bin diyordu da.
Aa, burada da sarı bir dinozor varmış.
Diyordan şey. Şey beş diyordan var.
Evet.
Hadi diyordan deseyim.
Şimdi bakalım. Burada bir dondurma var.
Burada bir dondurma var.
Evet, neymiş bakalım?
Dondurma açayım mı?
Bobo sürpriz kornet yumurta.
Bir şurada.
Açalım mı?
Açayım burayı.
Hemen açalım bakalım neler varmış.
Şimdi sana ne de
Açalım. Aa, burada da neler varmış.
Oyuncak çıktı, araba çıktı.
Evet, bir sürü oyuncak. Bunlar bizim şekerlerimiz.
Çıkın, çıkın, Çık.
Oyun hamurumuz, bununla şekiller yapıyoruz.
İkiye yapıyoruz.
Bitmedi. Topumuzda neler var bakalım.
Bir bakayım.
Açalım bakalım.
Dondurma çıktı.
Aa, burada ne var?
Aa, don.
Bu çok korkunç.
Araba çıktı.
Aa, çok güzel bir oyuncak.
Güzel. Çok, çok güzel oyuncak.
Evet, daha da var. Bunlar da ne böyle küçük kurbağalar, renkli kurbağalar.
Nerede değil? Küçük kubaya. Kubaya sana.
Sarı, pembe, turuncu bir kurbağa.
Sarı. Dondu, dondu kuba.
Kurbağalarımızı böyle zıplıyor.
Dondu kuba. Sana ku.
Kurbağalarımız böyle zıplıyor.
Kuba bunu sıkı
Çok güzel. Şimdi bakalım neler var.
çekiyor. Dondu araba çıkıyor.
Aa, bu da neymiş? Saçları varmış.
Şeye çıkıyor.
Bunun adı Hayır Slime. Açalım mı bunu?
Gözün çıkmayacak.
Saçları da var. Aa, acaba ne bu? Bakalım mı neler var içinde?
Göz, kırmızı gözün akçası.
Hemen açalım bu oyuncağımızda neler var?
Var mı?
Hemen açalım. Bakalım neler var.
Bakayım var mı? Neden abi uçayım?
Aa, çok merak ettim acaba neler var?
Aa, ne anladım. Sen anladın.
Aa, açılmadı.
Şu şu açamadı.
Tekrardan açalım bu oyuncu.
Şu şu uçaya şu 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 uçaya şu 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 uçaya.
Aa, bu sakallı oyuncağımız oyun hamuru. Saçları var, çok güzel bir mavi oyun hamuru. Hemen açalım bakalım.
Gözün aktı.
Ah, bu bir slime. Oyun hamuru değilmiş. Bu bir slime'mış.
Yanlış.
Aa, slime. Oynayalım mı bununla?
Bu çocuğa bakayım.
Aa, burada slime var. Bununla şekiller çizelim.
Ko sen koyar anne. Ko.
Bakalım sırada neler var.
Baş.
Buradan seçelim mi? Danone sürpriz. Açalım mı?
Ne çıkmış? Mona
Mor bir renkte, çok tatlı bu ama.
Mono'yu çok taktı ama.
Hemen açalım bakalım neler varmış.
Ya ben almış.
Bizim üstelik içinde Danone var.
Yatayım.
Açalım bakalım neler varmış.
Yatayım anne. Yatayım.
Aa, hemen bakalım.
Oh, aa, çıktı.
Aa, çok güzel, bakalım neymiş bu.
Aa. Çubuğu çıktı.
Bakalım neymiş bu.
Çıkaya çıktı.
Açık ayak çıktı.
Hemen açalım oyuncağımızı.
Anne. Baksana.
Efendim?
Anne, bir çocuğa sana ne? Baba bir çocuğa sana.
Aa, bu çok güzel bir yapıştırma.
Koy, şuraya koy.
Böyle bir yapıştırmamız var.
Şuraya koy. Koy.
Koyalım hemen bunu.
Koyayım onu.
Burada da Danone var.
Yani
Benim oğluşum yiyecekmiş.
yiyecekmiş. Koy.
Bakalım sırada sarı yumurtamız var.
Şöyle şurası şuraya uçurmuş var.
Eğitici oyun hamurlu yumurtamız.
Açayım mı uçayı? Açayım mı?
Açalım bakalım. Hemen açalım bunu.
Açayım bunu.
Açalım, açıyoruz. Açıyoruz.
Bir çivi çocuğa. Şöyle çivi çocuğumuz var.
Evet, sarı sürpriz yumurtamız var. Açalım hemen.
Açamıyorum ben.
Açıyorum. Hadi bakalım bu sarı yumurtamızdan neler çıkacakmış.
Şey uçmuş yer çıktı.
Aa, meyveler varmış burada.
Ben koy şuraya koy.
Oyun hamurlarımız var.
Şey, şuraya koy, şuraya koy.
Evet, bununla ananas çizelim bakalım hamura.
Koy şuraya koy.
Burada da bir çilek varmış. Burada da bir muz. Oyun hamurlarımızla muz yapalım.
Uyan. Bu şuraya.
Bakalım sihirli kutumuzda neler var acaba? Çok gizemli bu.
Şişi.
Sürpriz yumurtamızın içinde bakalım neler çıkacak.
Şey, kesin uçaya diyor.
Evet, hemen açalım.
Uçaya sana. Aç, aç uçayı. Uçaya, uça, uça, uça var.
Aa, hemen. Neymiş bu sihirli kutu?
Koy, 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 koy.
Aa, sakız varmış. Şekerli sakızlarımız.
Ben, ben, ben.
Aa, burada da çok güzel şeyler var. Hemen açalım.
Yok ben.
Hemen açalım. Bakalım neler varmış.
Mama.
Aa, yazımız var süslü.
İşte.
Kelebeğimiz var.
Şey çıkargan bak.
İki tane kelebek. Takalım mı bunları böyle? Takalım. Çok güzel.
Sıradaki oyuncağımıza geçelim. Bakalım burada ne varmış?
Beğensin mi? Telefon var.
Hello Kitty. Bakalım Flippers bu. Neler var içinde? Hemen açalım bunu.
Baba kırmızı.
Açalım bakalım. Açalım bakalım neler çıkacak. Aa, bu da ne böyle? Matruşka. Çok tatlı bir matruşka.
Baksana. Bakçı, bakçı versene.
Bu bir matruşka böyle.
Bak, bak.
Bakalım başka neler varmış içinde. Aa, bu da bizim şekerimiz.
Ne çıkayım?
Evet.
Ne çıkayım?
Şimdi sıradaki sürpriz kutumuz geliyor. Yeşil bir yumurta.
Beşin bir nokta.
Bu neymiş? Micromax Toys. Açalım bakalım neler var içinde.
Hayvan var içinde.
Aa, açıyorum.
Ay, yavşo. Oyuncak çıkıyor, diyorlar çıktı.
Aa, evet.
Diyorduk çıktı. Ve diyordun da.
Burada bir kahraman var, bir dinozor. Oyun hamurlarımız. Burada da bir şekillendirici köpek varmış.
Bir de bir baba.
Aa, burada da bir çıkartmamız var.
Köpek nerede?
Dövme bu.
Kırmızı nerede? Nerede kırmızı?
Hemen bakalım. Burada da
Kırmızı nerede?
ördekler var, şekiller var.
Anne kırmızı, ben kırmızı meymesin. Anne kırmızı meymesin.
Oyun hamurlarımızla da şekil yapacağız.
Anne meyme, ben meyme.
Evet, benim oğlum bu oyun hamurlarıyla şekil yapacak. Şimdi bakalım sırada neler var.
Diyordun nerede anne ya?
Hemen Ozmo yumurta kafalar varmış. Hemen açalım bir tanesini. Bakalım
Yani anne.
neler var içinde.
Hayvan nerede? Kaykay nerede? Nerede kaykayı?
Ozmo yumurta kafalar, hemen açalım.
Kaykay. O kaykaya neymiş?
Aa, çok güzel bir çikolatamız var. Gözleri kalpli.
Kaykay nerede? Kaykay nerede anne?
Hemen açalım çikolatamızı böyle.
Kaykay.
Ah, açıldı.
Evet.
Acıcı.
Bakalım neler çıkacak sürpriz kutumuzdan. Aa, bakalım ne var burada. Hemen açalım bakalım ne var. Aa, dünyadan evler varmış. Hemen yapalım biz de bunu.
Yiyeceğim bunu.
Evet, biz de yapalım hemen evimizi.
Ninja yapayım.
Şimdi sırada kocaman dev bir yumurtamız var. Açalım hemen. Aa, çok güzel şeyler görünüyor. Neymiş bu yumurtamız? Funny Blocks. Aa, içinde bir sürü şey var. Burada lollipop şekerimiz var. Bakalım. Oo, bir tane daha lollipop şekeri.
Aa, araba çıktı araba.
Bakalım burada Legolarımız var.
Ay, anne araba, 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 araba.
Evet. Burada bir sürü Legomuz var.
Şekerci, araba, araba, araba.
Bir sürpriz yumurtamız. Jimmy Panda. Hemen açalım. Bakalım neler çıkacak.
Çıkacağım bu.
Açıyorum. Aa,
Ubayaka, ubaya.
burada bir oyuncak varmış.
İçkan.
Açalım.
Ben buyur.
Aa, bu bir kaplumbağa. Çok güzelmiş.
Annem var.
Sürpriz yumurtamızdan kaplumbağa çıktı.
İyi.
Şimdi diğer sürpriz yumurtamız C C'ye geçelim.
Kapı var.
Bakalım neler çıkacak. Hemen açalım. Heyecanlandım. Önce çikolatamız. Aa! Bakalım ne çıkacak. Aa, bu bir araba anahtarı. Bu bir anahtar.
Araba buyur.
Şimdi sıradaki oyuncak hediyeli Big Box'a geçelim.
Y'ye, Y'ye.
Evet, bakalım neler var içinde. Hemen açalım kutumuzu.
Ah, neler var içinde? Aa, oyuncaklar, çikolatalar, çıkartmalar. Burada bir panda ayıcık, kurbağa, inek, zürafa varmış. Burada gülen bir yüz. Burada da neler varmış? Bir uğur böceği. Aa, gülen kalpli bir yüz. Burada da oyuncaklar varmış. Bakalım oyuncağımız neymiş? Aa! Burada da bir oyuncak varmış.
Burada ben oyuncak var.
Evet, şimdi kırmızı lollipopu açalım. Toy box'umuzu açalım. Hemen açalım bakalım neler çıkacakmış. Açıyorum. Açalım bakalım. Aa, bir meyveli lollipop. Burada da çok güzel bir dövmemiz varmış. Bakalım hangi oyuncak? Hemen açalım. Aa, bileklik. Burada yazı varmış. Biz bunu böyle bileklik yapıyoruz. Sonra da bileğimizi takıyoruz böyle. Bakalım neler varmış burada. Açalım bakalım, toy box varmış. Açalım hemen. Önce pembe kutudan başlayalım. Hemen açıyorum. Bakalım kutumuzun içinde neler varmış. Aa, hemen bir sakız. Sakızımızı bırakalım bakalım. Toyla figürü varmış. Buradan içinde ne çıkacakmış? Hemen açalım. Bu nasıl bir kutuymuş?
Aa, neler var bu kutuda? Aa, bu bir kalem. Çok güzel bir kalem çıktı. Ve kalemimiz böyle kapanıyor. Çok güzel minicik bir kalem. Bakalım. Diğer kutumuzu açalım. Mavi kutudan ne çıkacak bakalım. Bu da bir oyuncaklı. Hemen sakızımız var önce burada. Aa, sakızımızın üstünde de çok güzel şeyler varmış. Aa, bu neymiş bakalım. Hemen açalım, hemen bunu açalım. Burada da bir bileklik varmış ama çok güzel. Üstelik fotoğraflı bir bileklik. Böyle takalım hemen. Bakalım sırada neler varmış. Hemen sürpriz yumurtamızı açalım. Şekerli bir lollipop daha. Bu bir yeşil renk. Açalım hemen.
Açayım hemen.
Bakalım buradan ne çıkacakmış.
Tamam, açayım hemen.
Evet. Aa! Buradan lollipop şekerimiz. Burada yine bir dövmemiz var. Motosikletli hem de.
Bütün çıkıcı vardı.
Bakalım burada ne çıkacak?
Bütün çıkıcı.
Uzay arabaları çıkacak.
Arabaya çıkacak.
Evet, hadi bakalım, bu bir uzay arabası.
Ucan arabası.
Evet, bunu hemen yapalım.
Ben yapayım.
Hemen oynayalım uzay arabasıyla.
Ucan arabası ya.
Aa, çok güzel mor renkli bir uzay arabası geliyor. Şimdi yeni bir sürpriz yumurtamız Kinder Joy. Hadi açalım. Bakalım neler çıkacakmış. Bakalım burada neler varmış.
Anne şu, şu.
Evet. Aa, çok güzel şeyler varmış burada.
Baba şu, şu. Baba,
Hemen açalım.
baba şu, şu.
Oo, dinozorlar varmış.
Aa, burada dinozor varmış bizim sürpriz yumurtamızda. Hemen bakalım.
Hemen bakayım.
Evet, çok güzel dinozorlarımız varmış burada. Evet, şimdi sarı kutumuz kalmış. Toy box, bakalım ne çıkacakmış. Hemen sarı kutumuzu da açalım. Bakalım neler var. Sarı bir kutu içinde sakızımız var. Üzerinde çok tatlı, çok sevimli ayıcıklar varmış. Hemen kutumuza geçelim bakalım. Sarı kutumuzda ne sürprizler varmış.
Telefonumuz varmış.
Çok güzel bir şey bu. Nedir acaba? Aa, bu bir ayna. Bir ayna çıktı. Hemen böyle takalım.
Anne bir araba da. Araba şakayı mı?
Evet, çok güzel kapanıp açılan bir aynamız var. Buraya da fotoğraf koyalım mı?
Bu çekin. Bu ne?
Evet.
Bu ne?
Bu bir hem ayna hem de fotoğraf konulan güzel bir şey. Bakalım sırada neler varmış. Bir de burada çikolatamız varmış. Bunu da hemen yeriz biz. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar çocuklar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.